Ay. La, senin gibi televizyon alan tam gol pozisyonunda bozuldu be. İşte dayı. Burada alacağım televizyonda bu kadar olur. İşte. İdare et. Güzel kızım benim. Aman anne ne güzelliği. Geçmiş bizden. Yok yok. Bana bak sen de böyle bir hal var gibi ha? Ha? Hadi, dey ver anana. Yok kız ne hal olacak bende? <laughs> Küçükken hep saçımı açmaya çalışıyordun da nasıl taratmıyordum sana. Kıvırcık diye kıyameti koparıyordum. <laughs> bir de sen bana bir masal anlatıyordun annem ya. Kül kedisi. Ben hafif bu masaldaki kül kedisi olduğumu hayal ediyordum. Öyle de oldu. Bir gün o yakışıklı prensin de gelip beni bulacağına inanıyordum. Masaldaki gibi. Belli mi olur? Masal deyip geçme. Bir de bakarsın. Kapı. <gülüyor> Kapı. <gülüyor> hayırdır inşallah. Ay ay. Bak bakalım. Annem şu altına minder aldı otur, yer çeker. Ya anne, erkek adam dediğim minder oturur mu ya? Zemindeyiz. İyi akşamlar Melek. İyi akşamlar. Ben sana bir kez daha teşekkür etmek istedim. Ya ben olması gerekeni yaptım canım. Teşekküre ne gerek var? Sen olsan sen de aynısını yapmaz mıydın? Yapardım evet ama... ...hiç tanımadığın bir insan senin için hayatın tehlikeye atınca... ...bir garip geliyor. İçeri gelmez miydin? Gel. Yok rahatsız etmeyeyim şimdi hiç. He. bunlar sizin için. Yok canım ne rahatsızlığı. Ge gel içeri gel. Gel geç. Çekinme. <laughs> gel gel. Onları böyle koy koy istersen anne. Ne oldu lan, böyle hortlak görmüş <laughs> gibi mi Yok bir şey ya, benim uykum geldi. Uyandırmayın beni. Bu <laughs> saatte tavuk gibi yatacaksın mı lan? Yok ya, dün şey, geç uyudum da onlandır. İyi, uyu bakalım. <laughs> Osman. Onun ne işi var burada? Osman, Onur Bey bize çok teşekkür etmeye gelmiş ablam. Ya çok zahmet etmişsiniz ama ne gerek vardı ki? Halbuki ben hiçbir karşılık için yapmadım hiçbir şeyi. Bu kadarını da esirgemeyin artık ben. Oo, Memo bayılır bunlara. Memo? Memo oğlum. Oğlunuz mu? Evet evet. Memo. Memo, annem gel bak, misafirimiz var. Bir merhaba de. Lan Memo. Şşt! Oğlum ne çabuk geçiş yaptın lan uykuya? Uyumuş mu? Oo, gitmiş bizimki. Ee, o zaman başka bir zaman tanışırım delikanlıyla. Bana bak, öyle kuru kuru çay olmazsa birazcık bisküvi de koyalım yanına. iyi insan olması önemli anne hani birinin. Cık, doğru. Alkanlar Holding'in yönetim kurulu başkanı Onur Alkanlar bugün uğradığı silahlı saldırıdan yara almadan kurtuldu. Onur Alkanları kurtaransa olayın gerçekleştiği sokakta kağıt toplayarak geçimini sağlamaya çalışan Melek Caneri adında genç bir kadındı. Melek anne bu. Babamı mı kurtarmış? Onur Alkanlar emniyete ifadesini verdikten sonra herhangi bir açıklama yapmadı. İki silahlı saldırganın yakalandığı olayla ilgili bilgisine başvurduğumuz emniyet yetkilileri soruşturmanın çok yönlü olarak sürdürüldüğünü ifade etti. Melek anne. <laughs> kusura bakma artık. Hiç. Böyle bir hazırlık falan hiç haberimiz yoktu. Yapamadık tabii bir hazırlığımız. Yok, önemli değil yani benim için yaptıklarınızdan sonra... ...bazen yaptıklarınızı görmemek insanı daha da yüceltir. Estağfurullah. Yo yo öyle öyle doğru. Yani ablam az şey mi yaptın yani? <laughs> Memo mu öksürüyor? E, e, Bak Memo. Ha. Memo. Memo iyi misin oğlum? Ha? Ben iyi Sen git git. Hadi git. Memo. Şeyim yok. Üstüne açtıysa belki. Annem bakar şimdi. Babanı kurtaran kadın o işte. İyi ki oradaymış. Sen tanıyor musun o kadın dede? Nereden tanıyacağım ben onu? O, o kadın sokaklarda kağıt toplayıcısıymış. Babam nerede peki? Ya ne gerek vardı bir de? Ne kadar çok şey almışsın. Olmaz mı ablam ya? Az şey mi yaptın yani sen de? Kardeşiniz haklı. Sizin hakkınızı ödeyemem. Eh, çaylarımızı da içtik. Ben kalkayım. Olur, olur.